Kitap okumaya.
Kütahya'da Şehitler Kız Kur'an Kursu'nda kütüphane oluşturularak kitap okuma kampanyası başlatıldı. Kütahya İl Müftüsü Mustafa Üskülüplü yaptığı açıklamada, valilik ve müftülük işbirliğiyle kentteki bazı camilerde kitap okuma kampanyası başlatıldığını söyledi.
Kütahya İl Müftülüğü olarak ve Kütahya Valiliği başta Sayın Valimiz olmak üzere bizlere büyük destek sağlamakta bu konuda. Bütün camilerimizde ve Kur'an kurslarımızda bir kitap okuma kampanyası başlattık. Tabi bu vesileyle evvel emirde 18 camimizde kitaplık kütüphane oluşturuldu. Sadece camilerimizde değil, bu aynı zamanda ilimiz merkez ve bağlı ilçelerimizde de, il genelinde, merkez ilçe dahil olmak üzere 13 ilçemiz ve ilimizdeki bütün camilerimizde, yani 1200'e yakın cami,
Kampanyaya halkın gösterdiği teveccühten memnuniyet duyduklarını belirten Üskülüplü, dinimizin ilk emri oku olmuştur. Bu sebeple kent merkezinde 18 camimizde kütüphane oluşturarak okuma kampanyası başlattık. Kütüphanelerimizde Kur'an-ı Kerim'in yanı sıra birçok kitap çeşidimiz bulunmaktadır. Vatandaşlarımız uygun saatlerde camiye gelerek kitap okuyabilir. Camilerimizde oluşturulan kitaplıklarımız şu an yetersiz görülebilir. Zaman içinde kitaplıklarımızı zenginleştirerek halkımıza sunacağız dedi. Müftü Mustafa Üskülüplü kampanyayı zamanla diğer camilerde de uygulamaya koyduklarını ifade etti.
150 civarında Kur'an kursumuz, 2700 Kur'an kursu öğrencimiz ve ilimizin genelindeki 500 bin, 600 bin insanımızın tamamını bu kitap okuma kampanyasına iştirak etmesini arzu ediyoruz. Dinimizin malumunuz ilk emri okuyla başlıyor. Biz de Rabbimizin bu emrine uygun olarak inananların, insanlarımızın hem mensubu olmakla iftihar ettiğimiz yüce kitabımızı hem de yüce kitabımızın manasını, Efendimizin hayatını, tefsir, hadis, fıkıh, efendim, ilmihal bilgileri, bununla da iktifa etmeyip genel kültürle alakalı da elimize gelen her kitabı okumayı arzu ediyoruz.
Şehitler Kur'an Kursu'nda kitap okuma kampanyasına katılan bayanlar bu tür organizasyonun düzenlenmesinden dolayı memnun olduklarını ifade ettiler. Kitap okuma kampanyasına katılan bayanlar bu tür organizasyonların tüm camilerde yaygınlaştırılmasının gerektiğini de belirttiler.
2 seneden beri gelmeye çalışıyorum aşağı yukarı. Oğlumla geliyoruz. Oğlum 1,5 yaşındayken başladık. Şimdi 3 yaşında.
Kültürel içerikli din kitapları okuyoruz. Zaman zaman romanlar var, onları okumaya çalışıyoruz.
Buraya Kur'an öğrenmek için geldim. Kur'an'ı biliyordum da tecvid üzerine geldim daha doğrusu. Tecvidde şu anda öğrenmiş bulunuyorum. Çok mutluyum. Ve bir de kampanyamız var. Buna teşvik bulunuyoruz. Kitaplar okuyoruz burada. İnancım, peygamberim. Bu kitaplar, roman, hep dini kitaplar. Çok mutluluk duyuyorum yani.
İmam Hatip'i bitirdikten sonra buraya geldim hafızlık yapmak için. Bu üçüncü senem. Bu sefer 2 sene sonunda bitirmiş bulunmaktayım. Bu sene de artık böyle değişik kitaplar okuyoruz burada. Değişik bilgiler öğrenmeye çalışıyorum. Yani bilgilerimi katlamaya çalışıyorum. Gerçekten çok güzel bir ortam var. Hepimiz yani burada böyle aile gibi olduk. Çok güzel anlaşıyoruz. Değişik programlar yapıyoruz.
Okuma yazma öğrenmek için geldim. Burası Kur'an kursu, Kur'an öğrenmek için geldim ama bu tarafta kitaplarımız vardı. Kitaplarımızı okumak istedik. Yeni öğrendim okumayı yazmayı. Güzel çözdüm.